Hı. Merhabalar efendim. İnşallah iyisinizdir, afiyettesinizdir. Küçük bir merhaba demek istedim. Buna da bir not iliştirmek istedim. Gelen mesajlardan şöyle bakıyorum, aynı minvalde ve hanımefendilerden gelen mesajlar. Birinin mesajını alıp ifşa etmemek adına genel anlamdaki o mesajın e, muhtevasından bahsedeceğim. Şöyle ki, Tuba Hanım, üç yıllık evliyim, altı aylık evliyim, yedi yıllık evliyim, dört yıllık evliyim, işte e, sekiz aylık evliyim gibi. Tamam mı? Bu böyle zamanlarda evli olup e, eşinin yani kocasının sosyal medyada başka kadınlarla yazıştığını ve birden fazla kez bunun olduğunu söyleyen, e, çaresizce soru soran hanımefendiler var. Şimdi ben burada e, hanımefendilere şunu söyleyemiyorum. İşte şunu yapın, bunu yapın. Böyle bir cevap yok. Fakat e, o kadar sık aynı tarzda geliyor ki bu soru. E, bunun, bu durumun böyle hani psikolojik bir rahatsızlık olarak algılanmaması adına bu videoyu çekiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela e, psikolojik hastalık olan bipolar, şizofreni, tamam mı? E, ileri boyutta anksiyete, hayatı kitlemiş anksiyete, ileri boyutta O K B, bunlar psikolojik rahatsızlıklardır. E, yani bunlar terapilerle, işte gerekliyse e, medikal destekle, değil mi? Tedavileri, birçok tedavi yöntemi var bunlar için. E, fakat bir hani e, birden fazla kez işte kadınlarla yazıştığını, içeriği müstehcen konuşmalar olan, işte görüntülü, işte fotoğraf atmalar birbirine şeklinde e, olan durum arkadaşlar psikolojik bir sorun değil. Bu bir ahlaki zafiyettir. Kibar kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Ahlaki zafiyettir. Yani kişi diyor ki, yani şunu söyleyeyim, bu, bu tarz mesajlar atan kişi eşine soruyor. E, nedir bu, niye yaptın diyorum. O da bana diyor ki bir anlık boşluğuma denk geldi. Şimdi bir anlık boşluğa denk gelme de psikolojik bir sorun değildir. Şimdi bir boşluk gelir, iki gelir, üç gelir, yedi, sekiz, iki yıl. Yani bir boşluk iki yıl sürmez birileriyle yazışma için, değil mi? O yüzden demek ki burada bir sıkıntı var. Ahlaki e, anlamda bir deformasyon var. İnançlıydı eşim, şöyleydi, böyleydi şeklinde, hani dindardı, e, ben şok oldum, çok büyük hayal kırıklığına uğradım diyenler için de şöyle bir şey söylemiş olayım. İşte yine bu da psikolojik bir problem değil arkadaşlar. Ya da bu e, tamamen e, nasıl bunu yapa-, yapabilir? Din o değil. İnandığı şey o kişi değil.
İnandığımız olguyu, onun kutsallığını birilerinin üzerine atfetmeyelim. Bu kocamız da olsa, yedi yirmi dört namaz kılan biri de olsa yapmayalım bunu. Bu çok yanlış bir şey. Bu hayal kırıklığına uğratır. Gerçekçi bir şey de değil zaten. Hakkaniyetli, hakikatli bir şey de değil. Fakat şunu görebiliriz orada da. Demek ki bu kişi inancıyla, yani imanın gerektirdikleriyle yaşam tarzı paralel gitmiyor. Yani inandığı gibi yaşamadığını gösterir bu durum bize. Ee, burada yani riya olabilir, ikiyüzlük olabilir, her şey olabilir. Bilemiyorum. Bunlar bir ihtimal. Fakat şunu bilmemiz lazım. Bizim sıkıntımız e, evliliklerde, şu an çalıştığım evliliklerde hani diyorum ki keşke kayınvalide sorunu olsa, hani, hani o çözülebilir, tamam mı? E, ya da ne bileyim hani çocuklarla ilgili iletişim sıkıntısı, bunlar aşılabilecek şeyler. Ama artık evlilik danışmanlarına başvuran çiftlerin inanın beşte üçü e, rahat e, sosyal medyada aldatılma, işte birden fazla kadınla konuşma aynı anda zaten. Hani hepsini de aldatıyor aslında. En nihayetinde kendini aldatıyor bu kişi. Bu bir boşluk olarak e, niteliyorsa e, bu boşluğu neyle dolduracak? Bugün onunla doldurdu, öbür gün onunla, bununla. Bir boşluk, yani bir anlık anlık şeyime geldi. Hani boş anıma hani düşünemedim, kitlendim gibi. E, yani buna ne kadar inanırsınız, inanmazsınız o sizin meseleniz. Fakat burada boşluk, demek ki bir boşluk var. Hakikaten bu boşluğu doldurmak gerekiyor o zaman. Ama neyle dolduracaksın? Önce bunu bir tespit etmen lazım. Benim karakter, kişilik yapım, zayıf zayıf yanlarım, inandığım değerler, yaşam tarzım. İnsanların bu yönlere e, biraz eğilim göstermesi gerekiyor. Bir şeyler varsa bir sıkıntı. Bunun yanında sıkıntılı olacak ne var? Bir de eşlerin e, mahrem hayatlarının etkilenmesi. Tabii ki karı koca hayatında önemli bir şeydir e, mahrem hayat. Ve burada hani bir aldatma söz konusu bile değil ama mesela erkek daha çok e, müstehcen görüntülerin ve videoların olduğu e, bir zihin yapısında oraya kendini veriyor zihnen bedenen ve tamamen farklı bir şeyler yaşıyor. E burada evlilik zedeleniyor. Burada mesela terapistlerden yardım alınabilir. Acaba burada gerçekten bir bağımlılık söz konusu mu? Hani müstehcen görüntülerin ve videoların olduğu zaman çok zaman geçirmesi. Burada bir bağımlılıktan söz edilebilir mi? Bunlar değerlendirilecek şeyler. E, ama yine söylüyorum, ilk başta söylediğim gibi yapacağınız çok bir şey yok. Hele bir tanesi vardı. Hamileyim. E, şu an iki gözüm iki çeşme ağlıyorum. E, yedi sekiz aylık hamileyim ve eşimin böyle bir şey yaptığını gördüm ve birden fazla kez yapmış. İşte e, benden af diliyor, e, bir daha olmayacak diyor, boşanma denk geldi vesaire. Ben burada sadece böyle hanımefendiler varsa işiniz çocuğunuzu doğurmak, çocuğunuza odaklanmak, çocuğunuzu büyütmek.
Farklı kararları almak için farklı yerlerden e, birilerinden fikir almayın, uzman bile olsa. Şu an en e, nihayetinde söyleyebileceğim şey, o çocuk şu an senin karnında, senin bedeninden bir parça şu an için daha ayrılmadı ve sen ruhsal, bedenen ne alıyorsan içine çocuğa da o geçecek. O yüzden motivasyonu çocuğunu dünyaya getirmek, huzurlu, stressiz bir durumda onu kontrol ederek onu kucağına almayı bekle ve çocuğuna odaklan. Başka seçenekleri varsa kafanda bunları değerlendir. Eğrisini, doğrusunu, avantajını, dezavantajını ama hiç kimseden şunu yapmalısın, şöyle olmalısın e, diyemez hiç kimse. Bir uzman da böyle yaklaşmaz. E, böyle çok fazla mesajları bir araya getirerek cevap oldu sanki bu video. E, üzülüyorum. Beyefendiler izlese keşke bu videoyu. Dediğim gibi bir boşlukla on tane kişiyle yazışılmaz. Bir boşluğuma denk geldi diyerek bir boşluk iki yıl boyunca birileriyle duygusal yakınlaşma e, yapmaz. Boşluk dediğim şeyi doldurmam gerekiyor. Boşluk ne? Karakterimdeki boşluk mu? İnancımdaki boşluk mu? İlişkimdeki boşluk mu? E, kendi dünya algılarımda bir boşluk mu, değil mi? Bunlardır hani eğer bir içimde bir boşluk var diyorsak, ama bu bizim e, hani böyle e, libidosal olarak bizi harekete geçirip, yani bu libidosal boşluk. Libido ile alakalı, yani hazın kontrol edilemeyişi olabilir mesela. Bu benim zaafım. Ama bunlar bizi ahlaksızlık boyutuna götürüyorsa, ki evli bir insan için söylüyorum, bunlar bizi ahlaksızlık boyutuna götürüyorsa, inançlı bir insan içinse zina boyutuna götürüyorsa, burada oturup o boşluğu hakikatle, sağlıkla, sıhhatle, ahlakla doldurmak gerektiği kanısındayım diye söylemiş olayım efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.